Büro Memur Sen'in Şekerbank'la imzaladığı protokolle Büro Memur-Sen üyesi memurlar yirmi beş bin T L'lik ferdi kaza sigortası kapsamına alındı. Büro Memur-Sen Balıkesir Şube Başkanı Ahmet Gür, bu anlaşmayla üyelerini risklere karşı da güvence altına almaya çalıştıklarını söyledi. Gür, üyelerimiz hiçbir ödeme yapmayacaklar. Biz onlar adına primlerini ödeyeceğiz. Tüm üyelerimiz üye oldukları tarihten itibaren yirmi beş bin liralık ferdi kaza sigortası alıyorlar. Bununla birlikte de yüzde kırk kasko indiriminden faydalanıyorlar dedi.
Balıkesir esnafından indirim anlaşması yaptığımız, üyelerimize katkı sağlayacağını düşündüğümüz indirim anlaşmalarını açıklıyoruz. Şu anda Konfederasyon Genel Merkezimizin Şekerbank A Ş ile anlaşması var. yirmi beş mil, yirmi beş milyarlık ferdi kaza sigortası. Tüm üyelerimiz üye oldukları tarihten itibaren yirmi beş milyarlık ferdi kaza sigortası alıyorlar. Artı bununla birlikte yüzde kırk kasko indirimi.
Büro Memur-Sen Balıkesir Şubesi'nin üyelerine yeni kazanımlar elde etmek amacıyla indirim anlaşması imzaladığı diğer Balıkesirli firmalarda basın toplantısında hazır bulundular. Büro Memur-Sen Balıkesir Şube Başkanı Ahmet Gür'ün konuşmasının ardından topluca imza töreni yapıldı.